Hadi millet, uzaklaşmalıyız ve saklanmalıyız. Ama burada saklanabilirim. Ha, bu ne saçma fikir, seni görebiliyorum. Oh. Hey, ışıkları kim kapattı? <laughs> Mike çok komik. Ama ben biliyorum, halının altında saklanacağım büyük annemden. Aa, Jane. Hadi gidelim. Aa!
What's the matter?
Oh, pardon, istemeden oldu Nicole. Çok güzel peruklar. Bir fikrim var, ne yapacağımı biliyorum. Büyük annem gibi görüneceğim. Hadi baksanıza şuna. Hadi arayalım. Ha, bu çok eğlenceli. Mike.
Oh, come on.
Mike. Buradayım. Hadi git saklan.
Okay.
Pekala. Ne güzel bir peruk. Şimdi ise ben deneyeceğim onu. Aa, biraz detay ekleyeceğiz. İnanılmaz. Pekala Mike. Şimdi kim benziyor büyük anneye? Vay be.
Okay. Awesome!
Aynen öyle. Harika bir fikir.
No.
Gerçekten çok benziyor. Hadi ama nereye saklanacağım? Oh, acıttı. Aha, sıradaki yer o bitkiler. Gerçekten büyük anne fark etmemesi için böyle yapıştıracağım kendime. Ve kocaman bir bitki olacağım. Birkaç yaprak da buraya. Oh, Nicole, ayna gibi misin? Hadi gıdıklayacağım. Hey, geri çekil Mike. Bana dokunma. Tamamdır. O zaman ben perdenin arkasına saklanacağım.
Oh!
Nereye kaçtınız siz?
All right, all right, all right.
Kesinlikle yatağın altında birisi olmalı. Yokmuş. Bu neydi? Aa, bir şey duydum. Tuhaf. Aa, görünüşe göre ağacımın yaprakları düşüyor. Onu sulamamız gerekiyor.
Let's go!
Aa, hayır. Aa, birisini buldum. Büyük anneden kaçamazsın. Diğer cesurlar nerede acaba? Hadi çıkın.
Oh my God.
Bu perde şüpheli görünüyor ve hareket ediyor. Ve spor ayakkabıları da var. Evet, yakaladım seni dostum. Ah, biliyorum.
Hey. Okay.
Oo, büyük anne, kurtar beni.
All right.
Ay, seni yaramaz, görüyorum seni. Hadi otur şuraya ve hareket etme.
Oh my God.
Ah, ne kadar da güzel görünüyorum. Ah, çok tatlıyım, mükemmel. Hadi biraz dans edelim. Ben dans etmeyi severim. Ah!
Oh no!
Ups. Ah, neredeyse yanıyordum bu. Ah!
Really?
Aa, büyük anne, nereye çıktın?
Oh my God.
Pekala, oradayken kaçabiliriz. Hadi saklanalım. Oh, hayır. Oh, kafam. Durun. Sizi yine de bulacağım. Neredeler? Nereye saklanalım? Ah, biliyorum. Burada bir dolap var ve bir sürü kıyafet var. Ben bir askı gibi davranacağım.
Oh no!
Aa!
Ouch!
Ah, hayır. Bu kötü bir fikirdi. Belki de... Aa, tabii ya. Oyuncak evinin arkasına geçebilirim. Aa, görüyorsun beni.
Okay.
Bir dakika. Bu ne böyle? Kocaman bir şeyi içinde saklanabilirim ve beni bulamayacaklar.
All right, all right, all right.
Ben de oyuncak rafının arkasına geçebilirim. İşte burada bir oyuncak var ve beni fark etmeyecekler. Belki de örtülerin altına saklansam. Hayır. Biliyorum. Hadi ayının içine tırmanalım. Bu harika bir fikir resmen. Herkese selamlar. Şimdi beni göremiyorsunuz. Oo, büyük annem yaklaşıyor. Biliyorum. Yatağın altına uzanacağım. Ha. Hadi peki bakalım neredeler? Dışarı çıkın. Oh. Peki bu dolapta bir kişi var mı? Beni kandırıyor musunuz? Oh, hayır, boşmuş. Hadi devam edelim. Çok yakında. Bu neydi? Birini duydum. Yaşasın, gitti. Aa! Aa! Aman tanrım. Sandalye hareket ediyor. Vay canına, deliriyorum. Ah, aynen öyle.
<laughs> Evet, işe yaradı çocuklar. Büyük anne korktu. Ben buradayım.
Let's go!
Aa, bunlar siz miydiniz? Benden saklanamazsınız. Yine de sizi bulacağım ve cezalandıracağım. Vay canına. Burada kaç tane şeker var baksanıza.
No.
Oh, hayır, onları yiyemem. Pekala. Biliyorum. Masada bir delik açacağım. Ve kafamı şekere saklayacağım. Bir dakika bekleyin. Hu hu kızlar. Kapağı kapatın. Hadi acele edin, geliyor. Hı, çok iyiydi.
What? Hey.
Hadi gidin saklanın. Ah, tabii ya. Nereye saklansam? Belki buzdolabının içine. Burası dolu. Kapıyı kapat. Oh, hayır.
Okay.
Hadi bir düşüneyim. Merhaba. Kendine başka bir yer bul. Tamam, öyle olsun.
No.
Fırına saklansam mı? Evet, oraya girmeyeceğim. Aa, bir dakika dur.
Nice.
Burası boş. Mükemmel. Pekala. Bu sefer nereye saklandınız? Büyük anne her şeyi duyuyor.
All right, all right, all right.
Ha. Görünüşe göre akşam yemeği hazır. Yakalandın dostum. Çık dışarı.
Oh! Okay.
Ah, burası ne kadar sıcak. Peşinize koşarken terliyorum. Bir yudum soğuk kola almalıyım. What? Dur bir dakika. O neydi? Bana mı öyle geldi? Buzdolabında birisi var. Aa, merhaba büyük anne. Çık buradan genç kız.
Okay.
Hadi. Biraz bekleyin beni, ben de. Ah, dur bir dakika. Bu ne böyle? Şeker yolu son suçluya yol açıyor. Ay, çekil şuradan koca adam. Aa, ben evdeyim.
Okay.
Hadi kalk çık şuradan. Büyük anneyle nasıl şaka yapabilirsiniz? Bu çok kaba. Oo, koş. Ne oluyor? Yine kaçtılar, bu saçma şeyler de yaptılar. Görürsünüz siz.
Oh!
Ay, bu çöplük berbat kokuyor. Ay, bu ampulü kim astı buraya? Aa, kurtarın.
Oh no!
Zavallı şey.
Dur bir dakika. Onu ampulden çıkarmamız gerekiyor.
Oh my God.
Ah Mike, iyi misin? Bizi duyuyor musun? Alo. O iyiyim. Tanrı'ya şükür. Hadi çabuk biz de saklanalım. Ben çöp kutusuyla aynı renkteyim. Bu da demek büyük anne beni burada fark etmeyecek. Ha, kurtarın. Düşüyorum. Aa, Jane, iyi misin? Aa, hiçbir şey görmüyorum. Işıkları kim kapattı? Oh, hadi ışıkları açtım. Çık. Ah, üzgünüm arkadaşlar. Vay be. Benim kutum. Hey, onu ilk ben gördüm. Hayır, ben. Bırak. Hadi benim olacak. Ah! Ha, kaybettin. Oo, ne yapıyorsun? Aa! Aa, bacım. Ha, harika bir fikrim var. Buraya saklanacağım. Şimdi ise bir boru gibi görüneceğim. Gerçekten harika bir fikir. Mükemmel. Ne? Neredesiniz siz? Hey! Sessiz ol. Yoksa büyük anne duyacak. Aa, tamam sessizim tamam.
Okay.
Aa, berbat kokuyor. Iy, burada ne var? Aa, muz kabuğu. İğrenç kabus resmen. Neyse her şeyi çıkarmalıyım ve orada saklanmalıyım.
Okay.
En önemlisi beni fark etmemeli. Tamamdır. Mükemmel saklandım.
Yes!
Hadi. Dışarı çıkın. Aa, bu ne böyle? Aa, sanırım biraz burada yatacağım. Bunu kim attı? Tüm çöpler yerde. Ah sizi kaba çocuklar. Merhaba. Hey merhaba. Ah, burada mısınız? Acilen yardıma ihtiyacım var. Merhaba çocuklar. Ay çok gençler. Ben güzel görünmeliyim.
What's the matter with you?
Ah neyse. Bu çöpleri buradan götürün lütfen.
Okay, here we go.
Aa, aa!
Hmm.
Oo. Aa, ups.
Oh, come on.
Dur bir dakika genç kız buraya gel. Sen bir yere kaçamazsın Jane. Burada duracaksın.
Hey! Neden atıyorsun? Acıttı ama. Aa, genç adam. Sen de çık burada dur böyle. Büyük anne neredeysen korkudan ölüyordu. Evet, onlar tamamen salak ve saçma şeyler yapıyorlar. Boruyu kaldır. Aa, durun, durun. Merhaba büyük anne. Merhaba bebeğim. Hadi çık dışarı. Pekala. Böylesi çok daha iyi. Ne düşünüyorsunuz siz? Aa, büyük anne lütfen bizi affet. Suçluyuz. Seni çok seviyoruz.
What's the matter?
Aa, ne? Ups, gidiyoruz, gidiyoruz. Keşke otobüse yetişebilsem. Aa, durun bekleyin lütfen, koşuyorum. Nerede bu Britney? Okula geç kalıyoruz. Buradayım, buradayım. Ay. Ay, iyi misin? Evet şoför bey. Günaydın, sizi gördüğüme sevindim. Geç kaldın, ayakta gideceksin. Ya biraz yavaş olabilir misiniz? Dudaklarımı süremiyorum. Ay, hayır. Şimdi Joker'e benziyorum. Aa, uyumadım, uyumadım. Ay. Aa, merhaba. Yoldan çekil yoksa vuracağım. Aa, otobüsü durdurun. Büyük anne görmüyor musunuz? Yol geçiyorum. Merhaba, sizinle gidebilir miyiz? Okul otobüsü sadece okul çocukları içindir. Ben her zaman torunumu okula eşlik ederim. Tamam büyük anne lütfen geçin. Büyük anne, büyük anne buradayım. Büyük anne için yer mi sakladın? Aferin canım. Aa, ya ben sıkışık kaldım burada. Dar alanda birlikte olalım, sorun değil. Afiyet olsun canım. Ha? Ay, nasıl da sallanıyor otobüs. Ay, şoförle konuşmalıyım. Böyle olmaz ama. Ay! Şimdi büyük anne otobüsü kullanacak. Afiyet olsun. İyi yapmak istersen kendin yap. Kızlar baksanıza bu örümcek adam.
Merhaba bayanlar. Burada yardıma ihtiyacınız var mı? Vay canına, ne kadar yakışıklı. Aman tanrım. Aa, okula gitmemiz gerekiyor. Bay bay. Ben de sizinle gideceğim. Oh, hayır, örümcek ağı koptu ve otobüs gitti. Peki okula nasıl gideceğim? Ve bir fikrim var. Hadi düşün, düşün, düşün. Aa, işte bir sonraki otobüs geliyor. Merhaba, ben örümcek adamım. Girebilir miyim? Okula gidiyorum. Bu otobüs sadece okul çocukları için. Süper kahraman giremez. Söyledim size. Durun, durun. Yavaşça pencereden. Ben hayır demiştim ama. Beni aptal mı sanıyorsun? O zaman çatıda gideceğim. Evet. Benden kaçamayacaksın. Heyya! Ah, sanırım biraz kötü oluyorum. Ah, hayır. Şimdi kusacağım. Ah, ben de. Kızlar kurtarın lütfen, kötü hissediyorum. Ben de, ben de. Şoför bey lütfen durdurun otobüsü, şimdi kusacağım. O ben de. Aa, birisi durun, pencereyi açın. Ha, la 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 la. Aa, hayır. Bu mahalleyi tanıyamıyorum ya. Aa, aa, şuradaki kim? Merhaba şoför. Şeyle derse gitmeliyiz. Merhaba söyle şoföre. Aa, tamam Wednesday, geçin. Bir de aslında yolun ortasında durmayın, yoksa sizi vuruyordum. Aslında ben sizi vuruyordum. Nereye oturacağız şey? Ha, ne şakaydı ama. Yapabileceğin tek şey bu mu? Voodoo bebeğimle dans etmeye ne dersin? Ha, ha. Ellerime ne oluyor? Aa, kurtarın. Aa, kendime böyle cevap vermiyorum. Aa. Hayır.
Lütfen pardon. Aa, benim suçum değil. Aa, hayır. Ted bırak beni. Ben kullanıyorum ama. Aman tanrım. İyi eğlendik. Herkese merhaba takipçilerim. Britney sizinle ve bugün okul otobüsünü gözden geçireceğim. Aha, burada bizim şoförümüz var. Ve bu arada burada havalı tuşlar var. Ve tabii ki bunu çevirebilirim. Baksanıza. Ay. Dokunma. Yerinizi alın. Oh, sonunda huzur ve sakinlik. Orada ne oluyor? Parti zamanı. Herkes dans etsin. Dans mı parti mi? Ya ben yine davet olmadım. Evet. Burası ne kadar havalı. Evet, aynen öyle. Gerçekten havalı. Ne var çocuklar? Otobüsü kim kullanıyor siz buradaysanız? Aa! Huzur içinde yat dostum. Bu benim 10. otobüsümdü. Aynen. Üzüldük. Ah, otobüs durun. Ah, neyse. Çok ilginç. Ya ne kadar bekleyebilirim? Gitmemiz gerekiyor. Neden ormanın ortasında durduk? Bir sorun mu var? Yani nasıl söylesem? Bu bir felaket. Benzin bitti. Korkmayın, ne yapacağımı biliyorum. Cidden mi? Benzini hazırlamak için birkaç elementi karıştırmamız gerekiyor ve her şeyi buraya dökmemiz gerekiyor. İşte böyle. Hazır. Bunun işe yarayacağını sanmıyorum ama denemeye değer. Vay canına! İşte bu! Sıkı durun! Çok havalı millet! Vay canına! Evet, uzaydayız. Hep bunu hayal etmiştim. Burası ne kadar güzel. Buraya nasıl geldik? Anlamıyorum. Ben uçuyor muyum? Vay be! Aa!
Biz dünyaya dönüyoruz ve göktaşı gibi dönüyoruz. Aman tanrım. Sanırım iyiyim. Jet, bu senin suçun mu? Evet, sevdiniz mi? Ne bulduğuma baksana. Havalı değil mi? Aynen öyle. Daha önce göstermiştin ama. Aa, ya görmüştüm bunu. Oo, kesinlikle hoşuna gideceğini biliyorum. Vay canına, gerçekten Pokeball mu? Aynen öyle, bak. Oh, hayır. Pika pika. Herkese merhaba. Pikachu, şoför seni görmeden önce geri dönsen iyi olur. Pika pika, hiçbir zaman. Burası ne kadar eğlenceli. Tanıştığımıza memnun oldum ben Pikachu. Hey, dikkatimi dağıtma. Aa, öyle mi? Şimdi benim gücümü bileceksiniz. Kurtarın. Oh, hayır, ben ne yaptım? Böylesi çok daha yakışıyor. Affedersiniz şoför. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Ay, ne kadar kokuyor. Aa, nefes alamıyorum, kurtarın. Dayanılmaz bir şey. Neden bahsediyorsunuz ya? Tamam. Sadece 2 gündür yıkanmadım. Ne var yani? Ay, işte anladım kimden kokuyor. Çok tuhafsınız. Neyse, ben bir şey hissetmiyorum. Aa, kurtarın, temiz hava. Nefesim kesiliyor, yardım edin. Aa, içlerim tükeniyor. Aa, bir şeyler yapmalıyız. Ben de sanırım dışarı çıkmalısın. Aslında hayır ama neyse. Aa, yardım edin, otobüs kontrolden çıktı. Aa! Otobüse binersem böyle olur. Ya aptal aptal konuşma Jess, hadi korkma otur. Bu eğlenceli olacak, seveceksin. Anneciğim, şimdi düşeceğiz. Kazadan kurtulmak için acilen kemerimizi takmamız gerekiyor. Bağladım, tamam. Ya bir kemer yeterli değilse ya dönersek? Kaska ihtiyacım var. Bence yastıklar korumalı. Daha böylesi bence hayatta kalmaya şansım vardır. Aa, bence ulaştık. Bir şey olmadı. Evet. Aa, millet. Millet durun, bekleyin, açamıyorum.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bana mı öyle geliyor yoksa sırt çantası yerine buzdolabım var? Ay, biraz acıktım. Şimdi bir şeyler atıştırmanın tam zamanı. İyi ki her zaman kendimle taşıyorum her şeyi. Ah, Maltesers. Ve Snickers ve Fanta. Her şey çok lezzetli. Ama doymadım. Vay, lollipop görüyorum. <laughs> Ve tam gereken. Ah, pamuk şeker. Üzgünüm Sean. Hey, patlamış mısırımı ver. Ham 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 ham. Aa, bu koku da ne böyle? Ha, şoför sandviç yiyor. Ben de istiyorum. Umarım sakıncası olmaz. Hey, ne? Hey, dur dur, sandviçimi geri ver. Bir aydır para biriktiyordum. Of bu çocuklar. Bugün yataktan kalkamadım ama yine de okula gitmem gerekiyor. Bu yüzden yolda uyumaya karar verdim. Pekala. Ne kadar da tatlı bir rüya. Geldik, herkes dışarı. Yaşasın, dersler bitti. Eve gitmek istiyorum, oyun oynayacağım. Herkese hoşça kalsın. Harika bir günde uyuyacağım.